Merhabalar, Doktor Ahu Özbilen. Adana'da dermatoloji uzmanı olarak kendi kliniğimde çalışmaktayım. Özellikle kozmetik ve estetik dermatoloji ile ilgileniyorum. Bu anlamda cildin sağlığı, cilt bakımı, cildin gençleştirilmesi, gençliğin korunması amacıyla çeşitli işlemler, lazer uygulamaları, dolgu botoks uygulamaları yapmaktayım. Bu tip cildimizi gençleştiren ve destekleyen işlemlerin yanında cildin içten de desteklenmesi ve tedavi edilmesi taraftarıyım. Yaş, stres, güneş, sigara gibi birçok faktörle vücudumuzdaki kolajen miktarı azalmakta. Azalan kolajen ciltte kırışıklıklara, elastikiyet kaybına, sarkmalara, soluklaşmaya neden olmakta. Bu anlamda yaptığımız lazer uygulamaları ve dışarıdan uyguladığımız dolgu botoks gibi işlemler kolajenimize takviye ediyor. Ama bu desteği daha da arttırabilmek için içten de kolajen takviyeleri alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda doğru kolajeni bulmamız çok önemli. Çünkü piyasada çok değişik ürünler var. Benim genellikle tercihim marin kolajen, balık kolajeni ve hidrolize kolajen olması yanında. Bunun en önemli özelliği hidrolize kolajen vücuttan çok daha kolay emiliyor. Böylece cildimize etkisi çok daha iyi olmakta. Bu amaçla tercih ettiğim FRAMOSS içinde siyah ve beyaz olmak üzere iki ayrı kutudan oluşmakta. Dönüşümlü olarak kullanılmasını öneriyorum. Beyaz kutudaki beyaz flakonun içeriği özellikle cilt kalitesini arttırmak, ciltteki renk eşitsizlikleri, ciltteki koyulaşmaları için de destek olmakta. Siyah olanı genel cilt ve eklem sağlığına destek olurken cildi de destekliyor. Bu amaçla kolajenleri yılda 3 ay sürekli olarak kullanmayı, sonrasında da cildin ihtiyacına göre aralıklı olarak destek olunmasını öneriyorum. Teşekkür ederim.